Fen liseleri öğrencilerinin matematik ve fen alanındaki akademik becerilerini en üst düzeyde geliştirerek öğrencileri yükseköğretime ve hayata hazırlayan liselerdir. 2020 verilerine göre ülkemizde 316 fen lisesinde 121.024 öğrenci eğitim görmektedir. Bu okullardan üniversite sınavına giren 48.258 öğrenciden 23.854'ü, yani öğrencilerin %49,5'u üniversite sınavlarında 4 yıllık fakültelere yerleşme başarısı göstermiştir. Bu oranla fen liseleri üniversitelerin 4 yıllık fakültelerine öğrenci yerleştirme başarısı olarak devlet liseleri arasında ikinci sıradadır. Fen liselerinde eğitim süresi 4 yıldır. Bu liselerde tam gün ve kız erkek karma eğitim yapılmaktadır. Fen liselerinin tümü Milli Eğitim Bakanlığı tarafından proje okulları olarak belirlenmiştir. Bu okullarda görev yapacak öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği kriterlere göre seçilmektedir. Fen liseleri LGS ile öğrenci almaktadır. LGS'de öğrencilerin en çok tercih ettiği 10 fen lisesi 0.01 ile 0.6'lık yüzdelik dilimden öğrenci almaktadır. Bu liseler Türkiye'nin en köklü ve en başarılı fen liseleridir. Fen liselerinde sınıfların öğrenci sayısının 30 olması esastır. Her yıl fen liselerine alınacak toplam öğrenci sayısı 5 şubeyi geçmemektedir. Fen liselerinde sosyal, kültürel, sanatsal, sportif ve bilimsel faaliyetlerin yanında eğitim sürecini destekleyici birçok geziler yapılmaktadır. Fen lisesi öğrencileri TÜBİTAK, fizik, kimya, matematik ve biyoloji alanında çok etkili projeler geliştirmektedirler. Ayrıca fen liselerinin çoğunda uygulanan AB değişim projeleriyle öğrencilerin farklı kültürleri ve değerleri tanıması sağlanmaktadır. Fen liselerinde ders müfredatı, ortak dersler, alan dersleri ve seçmeli derslerden oluşmaktadır. Fen liselerinde tüm sınıflarda 4 saat İngilizcenin yanında 2 saatte Fransızca veya Almanca ikinci yabancı dil eğitimi verilerek öğrencilerin dünyadaki gelişme ve değişmeleri izleyecek düzeyde yabancı dil öğrenmeleri amaçlanmaktadır. Fen liselerinin ders programını incelediğimizde 9. sınıftan başlayarak öğrencilere yoğun olarak matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi sayısal alan dersleri verilmektedir. Öğrenciler 9. sınıftan son sınıfa kadar 6 saat matematik dersi görmektedir. Ayrıca 9 ve 10. sınıfta ikişer saat olan fizik, kimya, biyoloji derslerinin ders ağırlığı 11 ve 12. sınıfta 4 saate çıkmaktadır. Böylece fen lisesi öğrencileri sayısal alanda diğer lise türlerine göre daha avantajlı bir ders müfredatıyla yükseköğretim sınavlarına hazırlanmaktadırlar. Sayısal alanda eğitim gören öğrencilerin üniversitede en çok tercih ettiği fakülteler tıp, mühendislik, diş hekimliği, eczacılık, havacılık ve uzay bilimleri fakülteleridir. Sayısal alanda öğrencilerin en çok tercih ettiği bölümlerse tıp, elektrik elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği, makine mühendisliği, havacılık ve uzay mühendisliği, uçak mühendisliği, pilotaj, inşaat mühendisliği, kimya mühendisliği, mimarlık, diş hekimliği, eczacılık, otomasyon mühendisliği, elektrik mühendisliği, metalurji ve malzeme mühendisliği, moleküler ve genetik mühendisliği gibi bölümlerdir. Fen liselerinde öğrencilerin ders başarıları sınavlar, proje ve uygulamalar üzerinden değerlendirilir. Sınavlarda öğrencilerin yaratıcı düşünme, problem çözme, araştırma ve sorgulama gibi üst düzey becerilerini ölçen yöntemlere önem verilmektedir. Fen lisesi öğrencilerinin Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı olan PISA sınavlarındaki başarıları OECD ülkeleri ortalamalarının üzerindedir. Tüm lise türlerinde olduğu gibi fen liselerinde de özürsüz 10 gün, Toplamda 30 gün devamsızlık yapan öğrenciler ders puanları ne olursa olsun başarısız sayılırlar ve sınıf tekrarına kalırlar. Fen liselerine nakil için okulun nakil kontenjanının bulunması ve nakilde bulunacak öğrencinin LGS puanının nakilde bulunacağı fen lisesinin LGS taban puanı kadar veya üstü olması gerekmektedir. 316 fen lisesinden 288'inde yurt imkanı bulunmaktadır. Yurt imkanından yararlanacak öğrencilerin bu konuda bilgi sahibi olarak tercihlerini yapması gerekmektedir. Değerli öğrenciler, merak ettiğiniz liseler hakkında daha fazla bilgi için okul müdürlüklerini arayabilir, merak ettiğiniz okulları ziyaret edebilir, okulları internet siteleri ve sosyal medya hesaplarından takip edebilir, Mesleki Bilgi Sistemi, YÖK Atlas, Üniveri internet sitesi, YÖK ve ÖSYM internet sitesi, Mesleğim Hayatım Projesi internet sitesi, alantercihleri.com, meslektercihleri.com ve İşkur E-Şube internet sitelerinden bilgi edinebilir, YouTube ve EBA'da bulunan lise tanıtım videolarını izleyebilir, okullarda eğitim görmekte olan veya mezun olan öğrencilerden ve okul rehberlik servislerinden bilgi edinebilirsiniz. Sevgili öğrenciler, iyi bir gelecek için doğru kararlara, doğru kararlar için de daha çok bilgiye ihtiyacınız var. Kendinizi iyi tanıyın ve gelecek fırsatlarınızı iyi değerlendirin. Hepinize keyifli ve verimli bir hayat diliyorum.